Merhabalar. Yaz geldi ve şu anda kliniğimize birçok hasta konjonktivit, kırmızı gözle başvuruyor. Bunların birçoğu da yüzme havuzundan gelen hastalar. Peki yüzme havuzunda başımıza neler gelebiliyor? Bir, bakteriyel enfeksiyonlar olabiliyoruz. Yani havuzdan bize mikrop kapabiliyoruz. İkincisi, havuzda kullanılan kimyasallar gözümüzde alerji oluşturabiliyor. Neler yapmalıyız? En önemlisi havuza girmeden önce yüzümüzü, gözümüzü, ayaklarımızı yıkayarak ortamın hijyenini daha iyi hale getirmeliyiz. Hem de böylece vücudumuza sürdüğümüz güneşten koruyucu kimyasalları da azaltmış olabiliriz. İkincisi, yüzerken gözümüzü koruyan yüzücü gözlükleri kullanmalıyız. Bu hem havuzun kloruna karşı hem de bakterilere karşı bir bariyer oluşturacaktır. Üçüncüsü ve en önemlisi, kontak lenslerimiz varsa mutlaka çıkartmalıyız. Çünkü klorda da yaşayan akantameba dediğimiz bir bakteri bizim için bir felaket olabilir. Kontak lensle havuza asla girmemeliyiz. Bu kurallara uyarsak kendimizi daha sağlıklı tutabiliriz ve gözümüzü koruyabiliriz. Hepinize sağlıklı yazlar dilerim.